Geçen sezondan e, daha fazla sayıda maç oynayacağız diye biliyorum bu sene ki öyle zaten. E, ki o yüzden de çok geniş bir kadromuz var ki daha da genişletmeye çalışıyoruz. Trabzonspor'da oynayan yedek, kadroya girmeyen oyuncu diye bir kavram görmüyorum ben. Burası çok büyük bir camia, Türkiye'nin en büyük camiası. Ee, görev alan ya da görev almayan oyuncu vardır. Ben saha içinde görev almadığım süre zarfında saha dışında tüm takım arkadaşlarıma elimden gelen tüm desteği vermeye çalıştım. Onların moralini, motivasyonunu yukarı çekmeye çalıştım. Çalıştım ki belki de şampiyonluk böyle geldi. Ki belki de şampiyonluklar da böyle gelecek. Oynayan oyunculardan çok bence şampiyonluklarda, başarılarda oynamayan oyuncuların imzaları daha fazladır. Ben de ikinci devre görev aldığım süre zarfında elimden gelen en iyisini yapmaya çalıştım ama görev almadığım süre zarfında da onlara desteklerimi vermeye çalıştım. Ee, bu siteye gelecek olursak da e, Acun Başkan'a saygılarımı iletiyorum. Ben zannetmiyorum ki bir Türk e, futbolcunun yurt dışında ülkesini temsil etmek gibi bir hayali olmasın. E, benim kendisiyle bir görüşmem olmadı. Sanıyorum ki e, başkanlar ya da hocamız, hocamız tarafından bir görüşme oldu. E, dediğim gibi benim, benim bir görüşmem olmadı. Kendimde olan iyi yönleri daha da mükemmel, mükemmelleştirmeye çalışan bir insanım. Her zaman da öyle oldum. Elbette ki eksiklerimiz var, üzerinde çalışıyoruz ama iyi mükemmel yapmak benim birinci amacım. Ben ailemi çağırmadım kutlamalara. <laughs> Çünkü ben duygusalım, ailem benden duygusallar. Hani biz içeride e, hatta Emre abiyle konuşmuştuk. Abi dedim, hani bu ne ya dedim, yani gerçekten baş, başka bir kulüp gerçekten böyle kutlayamazdı dedim ona. O da bana aynılarını söyledi. Ee, Antalyaspor maçından maç son düdüğünden sonra bizim taraftarımız sahaya girdiği bir video var. Yani çok video var da hala arada açıp açıp onları izliyorum ben. Ki e, yurt dışında da birçok kulübe önce olduk bu konuda. Ne mutlu bize. Umarım tekrarlarını da yaşarız. Öncelikli hedefimiz gruplara kalmak. Gruplara kalabilirsek de o Şampiyonlar Ligi müziğini defalarca Trabzon'a dinletmek istiyoruz.